Arkadaşlar hepinize selam. Ben Anıl, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar efsane videoya sizlerle yine karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Hello Neighbor videolarının devamı gelmek istiyor musunuz arkadaşlar? Yani Hello Neighbor oynayayım mı arkadaşlar? Onun gelmesini istiyor musunuz? Gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ya da gelmesini istiyorsan abi Hello Neighbor oyna, tamam derim. Oynamayan derse oynamam arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. <laughs> Bu arada şuraya bir koyayım. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ta ne yapacağız biliyor musunuz bugünkü videomuzda? Bugünkü videomuzda arkadaşlar Minecraft'ta mesela tuvalet, sonra televizyon falan, koltuk nasıl yapılır onları size göstereceğim. Bir de masa, işte onları göstereceğim. Arkadaşlar onun için ilk şeyle başlayalım biz. Tuvaletle. Minecraft'ta tuvalet nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi lan bunlar ne? Oha. Lan bunlar ne? Kim? Dur ya, bunlar ne? Bunlar ne arkadaşlar ya? Bunlar gereksiz. Durun arkadaşlar, hemen başlayalım. Şimdi Minecraft'ta ilk öncelikle masa yapımı. Masa için arkadaşlar bakın şu çit kapılarından istediğinizi alabilirsiniz. Ben mor alıyorum. Bir de arkadaşlar halı alacaksınız. Halı mesela ben sarı istiyorum. Bir de arkadaşlar merdiven alacaksınız. Herhangi merdiven. İşte Minecraft bunu koyuyorsunuz. Üzerine de arkadaşlar bunu koyuyorsunuz. Sonra da arkadaşlar şöyle böyle şöyle arkadaşlar. Bir de buraya işte Minecraft yemek masası arkadaşlar. Oturamıyorsunuz ama spawn edebilirsiniz yani Minecraft'ta. Şimdi masa yapımını gösterdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size tuvalet yapımını göstereceğim. Tuvalet için arkadaşlar bir kuvars bloğu alacaksınız. Ardından arkadaşlar piston ve düğme. İstediğiniz bir tuş, ben şundan bir de piston, bir de neydi? Şundan alacaksınız.
Bir zırh askısı. Bir de elmas miktar. Tamam. Bayağı bir gerekli yani. Bu çim bloğunu saymayın. Bunu ben yerleri düzeltmek için yapmıştım. Arkadaşlar yerleri düzeltip geliyor. Vallahi boş yaptım ama <laughs> ne yapayım, durun. Hemen geldim arkadaşlar. Şunları düzelttim. Engel oluyor. Bakın. İlk önce bir Lego kırıyorsunuz. Ardından arkadaşlar buraya zırh askısını koyuyorsunuz. Ardından bu elmas mikveri şuraya koyuyorsunuz. 1, 2, 3, 3 tane koymalısınız. Şuraya bir piston böyle aşağı bakımlı. Bir de böyle aynı şekilde arkadaşlar. Buraya bir düğme. Benzedim arkadaşlar tuvalete şimdiden. Tabii ki benzedi. Bakın. Şuraya bir böyle düğme arkadaşlar. Ha, son olarak şunları bir atayım. Beyaz filma. Evet, yanlış duymadınız. Beyaz filma. Şimdi işte Minecraft tuvalet yapımı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft tuvalet. Güzelmiş. En iyisi güzel yani. Böyle. Şimdi bunu da kıralım arkadaşlar. Dur dur dur. Hop. Bir atalım arkadaşlar. Hop hop. Şimdi Minecraft tuvalet yapımı arkadaşlar. Minecraft tuvalet yapımı. Televizyon yapımı. Televizyon nasıl mı yapacaksınız arkadaşlar? Bakın. İlk öncelikle ne oluyor lan? Arkadaşlar neydi ya? Bir ses geldi de oyun dedim. Ha. Bir demir bloğu alacaksınız. İstediğiniz bir Lego. Ben demir bloğu ama altın bloğu falan almayın. Kötü duruyor. Bir de arkadaşlar bir şalter, bir tane de tablo. İşte. Şimdi yapacağınız olan şunları şöyle yukarıda koyuyorsunuz. İstediğiniz bir film gibi. Buraya antenleri arkadaşlar. Bunu böyle işte Minecraft televizyon yapımı. Uaa! Minecraft'ta tuvalet yapımı gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar Minecraft'ta lan ne oluyor? Minecraft'ta böyle yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Minecraft masa yapımı. Masa zaten çok kolay arkadaşlar. Masayı da böyle yapacaksınız. Bir Lego alın. Şurada yok. Masa işte böyle. Bir de aynısından alın. Sonra da halı. Ay dur. İstediğiniz bir halı. Tamam. Masayı böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Üzerine de şundan. Şunlar koltukları.
Efsane. Minecraft'ta modern ev eşya gibi böyle yapabiliyorsunuz. Oha, yalnız iyi oldu lan. Ben yani dur lan. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bu arada efsane oluyor lan. Ben böyle düşünmemiştim. Şimdi arkadaşlar şey yapımı Minecraft arkadaşlar. Neydi ya? Minecraft musluk yapımı. Minecraft musluk. Bildiğiniz musluk. Onun için bir su alacaksınız. Musluk hani el yıkama bilmem şeyde kullanıyorsunuz. Bir su kovası arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir şalter alacaksınız. Bir de kazan. Dur. Bakın çim bloğunu mesela böyle koyuyorsunuz. Hani evinizdeki Lego yok ya. Ya ben de işte. O yüzden bakın su içine koyun. Oraya da bir şalter. İşte Minecraft musluk yapımı. Minecraft musluk yapımı da göstermiş oldum sizlere. Bir de arkadaşlar Minecraft'ta neydi ya? Ha şey neydi ya, unuttum. Ha, ikili yatak arkadaşlar. Minecraft hani bir üst yatak bir de alt yatak var ya, onlar. Onun için bir şey yapacaksınız. Merdiven bir de. Bir Lego işte, herhangi bir Lego. Bir de şeyden. Bu da son şey olacak. Bakın şöyle koydunuz. Üst katında size göstereceğim. Üst katında şöyle. Üst katında da bir tane daha yer. Oha. Oha. Aşırı benzedi lan. Bu arada şuraya bir tane yapacağım. Oo, çok benzedi lan. Aa dur, yanlış yaptım. Şuradan yapmayacaktık. Şunu şuradan yapacaktık. Heh. Doğru mu?
Böyle çıkılmıyor ama şöyle çıkabiliyorsunuz. Bir de arkalarını kapatmak için şöyle böyle miydi? Yok, böyle. Evet. Yine aynısı. Aynı şekilde. Yine dur dur. Yanlış spawn ettim. Ha. Minecraft ikili yatak yapımı arkadaşlar. Minecraft. Ah ya. Arkadaşlar ben hep yanlış yapıyorum nedense. Şey yanlış yaptım. Aslında doğru da. Hani var ya. Şu şeylerini. Durun ya. Şöyle miydi? Heh. Evet böyleydi. Heh. İşte böyle. Minecraft ikili yatak yapımı. Hani bir üst bir alt katı var ya. O yatak yapımı arkadaşlar. O işte Minecraft'ta böyle modsuz eşya yapımı arkadaşlar. Yani kolay bir şekilde. Videomuz da bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videomuza like atın kesinlikle arkadaşlar. Like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Like ve abone, bildirim zili aşırı önemli arkadaşlar. Onları mutlaka atın. Çok değerli arkadaşlar. O like tuşuna woohoo, basın basın basın. Basın hadi arkadaşlar. Lütfen basın, video like atın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Video like like. Bakın like like like. Ya boş yaptım. İşte görüşmek üzere arkadaşlar. Video like atın. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Görüşmek üzere. Wow.